Kuyum Haber'den herkese merhaba. İhracatta İcraat Grubu'nun iftarındayız. Pek çok davetli burada. Yine Mücevher İhracatçıları Birliği Başkanımız Sayın Mustafa Kamar da burada davetlileri karşılıyor. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa, hoş geldin iftarımıza.
Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk başkanım. Çok anlamlı bir buluşma, tam da Ramazan ayı. Neler söylemek istersiniz?
Özellikle bugünün ayrı bir özelliği var. Tabii seçim atmosferi ayrı. Fakat biliyorsunuz diğer dinlerde de oruç devam ediyor. Gerek Ermeni cemaatimizde, Süryani cemaatimizde, Müslüman cemaatimizde bütün herkes oruçlarını açacak bugün inşallah. Hem onun bir toplantısını yapmış olduk. Hem 4 senelik bir görevimizi bitirdik. Ayın 9'unda 4 senelik görevimizi bitiriyoruz. O bakımdan 2018-2022 yılı içinde herkese bir teşekkür edelim istedik. Allah razı olsun. Herkesi davet ettik. Herkesi kapımız açık. Onun dışında da seçim için hazırlıklarımızın artık son dönemece geldik. Herkes için, sektör için hayırlı bir seçim olur inşallah. Sektörümüze hayırlı olacak, sektörümüz için çalışacak kim varsa o kazansın. O insanlar gelsin ve sektörümüz büyüsün.
Bütün yönetim tam kadro burada başkanım.
Evet, evet. Kadromuz hazır, yönetimimiz hazır. Herkese zaten yönetim listelerimizi dağıttık. Zaten belliydi bizim listelerimiz. Bugün de anons etmiş oluyoruz. Hatta bugün tek tek de tanıtacağız hepsini. O listelere herkesin, bütün seçmenlerin o listelere dikkatlice okumalarını tavsiye ediyorum. O listeler çok şey anlatıyor. Onun için herkese başarılar diliyorum. Burak kardeşime de başarılar diliyorum. Herkesin Rabbim yolunu açık etsin. Hak edecek, sektöre iyi hizmet verecek olan kazansın.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür çok sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Anlamlı bir buluşma, iftar.
Evet bakalım Mustafa abinin yanındayız bakalım. Hayırlısıyla bakalım. Merhaba. Merhaba.
Hoş geldin abi, hoş geldin.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Seçime de kısa süre kaldı.
Kolay gelsin. Hayırlısı. Her iki taraf için hayırlısı olsun. Her iki taraf. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Siz de sağ olun.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler, çok sağ olasın.
Türkiye'nin ilk ihracat yapan firmalarından biri sizsiniz. Biraz bilgi alabilir miyiz hem firmanızla ilgili, sizle ilgili?
Firmam baba mesleği benim kuyumculuk. 1942'lerde Erzurum'da başlamış babam. 1976'da ben biraz daha tesadüfen kuyumculuğa devam ettim üniversiteden sonra.
İlk ihracat 1981-82 yılıydı galiba. 82 idi. Direkt bizden tabii yapılmadı. O zaman Enka vasıtasıyla Enka bizden aldı. Northrop Uçak firmasına satış yaptı. Rahmetli Özal Türk Parası Kanunu'nu değiştirmiş. Altın satışını serbest bırakmış. Orada da tanıdıklarımız vardı benim Enka'da okul arkadaşlarım. Onlar bize yönlendirmişler. Bizden aldı gönderdiler. İlk ihracat öyle oldu.
Hı hı.
Darphane falan bizden öğrendi yani altını. Çok teşekkür.
Bu akşam da güzel bir iftar programı var. Burada davetlilerle buluşuyorsunuz.
Nasıl?
Güzel bir iftar programı var bu akşam da, pek çok da davetli var. Neler söylemek istersiniz bu akşamla ilgili?
Çok güzel bir organizasyon. Gayret edenlere de çok teşekkür ederim. Hepsine çok sağ olsun diyeceğim. Teşekkür ederim.
Efendim 9 Nisan'da da seçim var. İhracatçılar Birliği Başkanı'nı seçecek 9 Nisan'da. Seçimle ilgili ne söylemek istersiniz?
Kim olursa olsun hayırlı olsun demek lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.